Merhaba amına kodumun çocukları. Bugün ee, başka bir tane sunucu patlatma botu göstereceğim. Şöyle abi. Whiskey'nin bir tane botunu buldum abi. Şimdi abi vis- ilk önce abi buradan Visual Visual Studio Code diye bir, bir şey indirmemiz lazım. Buraya bakın, buradan giriyoruz. Buna diyoruz. Bende yüklü olduğu için ben bir şey demiyorum. İlk önce bunu açıyoruz. Buradan bakın, File, Open Folder. Burada abi Whiskey Raid Bot. Bunu seçiyorum.
Gürcan yatmıyor mu?
Bunu arkadaşlar buradan botun tokenini istiyor. Abi buradan Discord Developer Bot diyerek gelmeniz lazım. Client I D istiyor. Ee, burada General Application I D. Bunu kopyaladım. Owner I D. Buradan bakın, ee, gelişmiş geliştirici mod açıyorsunuz. Ondan sonra buradan kullanıcının I D'sini kopyala. C T R L S diyerek kaydediyorsunuz. E, ne terminal diye bir şey. Node N P M i. Bunu ilk önce yüklüyoruz. Node. Bunu yükledim. Şu anda botum aktif. Bir tane oluştu. Bakın şimdi abi. Bakın, e, ondan sonra yaptıktan sonra e, kolay bir şekilde bota installation değil de o çekiliyorsunuz. Application bot e, administrator copy et. Bunu kopyaladıktan sonra bunu yapıştırıyorum. Ondan sonra abi bunu buraya yetkilendir diyorum. Ondan sonra abi
Her yerden bulunuyor metrolar. Samsun'a gideceğim geri ya. Samsun'a.
böyle bir şey amına koyayım.
Ne zaman mı?
Yarın gidiyorum.
Bunu yani istediğiniz kadar gönderebilirsiniz. Gördüğünüz gibi çalışıyor, güncel. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere, bay bay.